Değerli Pilbull iş ortaklarımız, bugün size Pilbull V altının telefon no ayarlama ekranını anlatacağız. Pilbull V altının size ait olduğunu herhangi bir durumda kafenin sizi araması için irtibat numaranızı ekrana yazmanız gereklidir. Pilbull V altıyı kapatın. Admin kartını Pilbull V altının üst kısmındaki wireless okuma noktasına okutun. Pilbull V altıyı açın. Ekranda admin kart bilgileri görünecektir. Admin kartını Pilbull V altının üst kısmındaki wireless okuma noktasından alın. Ayarlar menüsünde yedinci sekme olan yönetim ayarları sekmesi yeşil renk olunca admin kartını Pilbull V altının üst kısmındaki wireless okuma noktasına okutun. İç menüye giriş yapacaksınız. İkinci sekme olan telefon no ayarlama sekmesi yeşil renk olunca admin kartını Pilbull V altının üst kısmındaki wireless okuma noktasına okutun. Açılan ekranda admin kartı her okuttuğunuzda rakamlar bir artarak devam edecektir. Telefon numaranızın rakamını bulunca bekleyin ve cursor yan tarafa geçecektir. Yine admin kartı okutarak telefon numaranızın diğer rakamını bulun. Bu işlemi telefon numaranızı yazana kadar devam ettirin. Admin kartı Pilbull V altının üst kısmındaki wireless okuma noktasına okutun. Telefon numaranızın ekranın üst kısmında yazacaktır. Hatalı numara girdiğinizde panik yapmayın. Biz sizin için her şeyi düşündük. Cursor yan tarafa geçtiğinde admin kartı okutmazsanız ekranda eksik numara yazacak ve Pilbull V altı telefon numaranızı kayıt etmeyecektir. Unutmayın, Pilbull V altıda her şeyi düşündük. En iyisini sizin için tasarladık. Detaylı bilgi için diğer videolarımızı izleyin. Yeni teknolojik gelişmeler için bizi takipte kalın.